Ha, şu 2 ay spor salonuna gittikten sonra kasım kasım kasılan erkeklerden bahsediyoruz. Hiç hoş değil. Üçgen peyniri gibi geziyorsunuz etrafta. Yok işte kaslarını çekiyor, fotoğraf atıyor, sinap atıyor bir şeyler. Ha, ne bu ya? Ne kime ne gösteriyor?
Abi kas artık şimdi herkes yapıyor, bir değeri kalmadı bence. Ama şimdi tabii bazıları var böyle kas bakıyorsun yani. <laughs> Ama şimdi yakışanı var, yakışmayanı var. Taşıyanı var, taşımayanı var. Çocuğun biraz kası olmamış ona. Bir de şeyler var. Abi çok yakışıklıyım. Bütün kızlar bana yazıyor.
Yok arkadaş, benim tercihim kaslı erkek değil. Ufacık da olsa bir yüreği olan, kalbi olan. O kaslarla ne kadar devam edecek ki? Ama bu kalp var ya, bu vicdan var ya, bu yürek var ya. Mezara kadar seninle olur be canım.
Yani tabii bence erkek de kaslı olmalı. Çünkü ben de kaslıyım arkadaşım. Şimdi düşünsenize benim yanımda böyle cılız bir adamın dolaştığını. Cık, düşündüm de hiç yakıştıramadım ya. Boy var, fizik var, göz var, nizam.
Bence dokunmayın onlara. Yazık. Böyle alın onları, müzeye koyun. Dokunmak yasak olsun. Herkes sadece izlesin.
Mesela Kerem Bürsin. Adam yakışıklı değil ama kasları sayesinde tüm kızlar ona hayran. Beyler, kas çok önemli.
Şimdi şöyle bir şey de var. Kaslı erkekler genelde egoist de oluyorlar. Çünkü neden? Böyle mükemmele yakın bir vücuda sahip oldukları için kendilerinde öyle bir hak görüyorlar. Fazla egoist oluyorlar yani.
Şimdi bazı erkekler tamam iyi güzel kas yapıyorsunuz ama bazıları da kas yaptım çabasına çok giriyor. Bu konuda çok ciddi olacağım. Şimdi yürüyüş taklidi yapacağım. Böyle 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 kollar havada yürüyorlar. Çok komik oluyor.
Komik oluyor. Ne haber? Kaslı erkekler. Selam. Ne haber? Headline'ı yanlış mı anladım? Sadece kaslı erkekler olmalı. Selam, Zilan ben. Tanışalım mı?
Ben genelde fizikte değil, karakterle yargılıyorum. Yakışanı da var, yakışanı da var, yakışanı da var, yakışmayanı da var. Eski bir müşterimin kolları kafasından büyüktü. Müşterim derken kafede çalışıyordum oradan yani. Ne fesatsınız be.
Şimdi bazı kaslı arkadaşlar hakaret gibi olmasın ama kaslı erkekler herhalde vücut geliştirme yüzünden vücutlarını geliştireceğim diye beyinlerini geliştiremiyorlar. Hiçbiri iki lafı bir araya getiremiyor yani. Aa, salak oluyorlar.
Herkes zaten bir kas manyağı oldu. Bir de bazıları kası var diye dünyayı onun sanıyor. Kötü yani.
Kaslı erkekler. Kaslı erkekler iyidir. Candır. Çekici. Yani fazlası biraz zarar erkeklere ama kaslı erkekler iyidir ya. İyidir. İyidir, iyidir.
Kaslı erkek iyidir. Zengin demektir. Disiplinli demektir. Sporcu mantığı vardır. Parası vardır. Salona gidiyordur. Arabası vardır. Fazla supplement alıyordur. Daha çok parası vardır. Her türlü iyidir. Hem seksidir hem zengin. Göze hitap eder hem ruha.
Bu headline'a bir post da eklemek istedim.
Nedeni şu, örnek verebilmek için. Hasan Boz. Bakınız, abartı değil. İyi, maşallah. İyi çocuk, nur topu gibi. Aa!
Komik ama hiç hoşuma giden bir erkek türü değil. Kesinlikle fazla kaslı erkeklerin hiçbirinden hoşlanmıyorum. Ne bileyim, doğal gelmiyor bana. Hayır, kararında olanlar güzel. Öbürkülerin hiçbiri hoşuma gitmiyor.
Kaslı erkek mi? Ay şaka şaka. Çok yakışıklılar. Da tipim değiller. Gerçi tipim olsa ne olacak? Bize mi bakacak onlar ya? Onların peşinde ne kızlar var. Kızlar boş verin. Üzülmeyin.
Kaslı erkekler benim böyle aşırıya kaçınca bana böyle kasıntı gibi geliyor. Benim hiç hoşuma gitmiyor yani. Çoğu kızın da hoşuna gitmiyordur bence.
Çok da takıntılı değilim. Olursa olur, olmazsa olmaz. Çok da yani. İnsan olsun.
Günümüzde olması çok da zor olmayan bir şey. Steroid var. Basıyorsun şişiyor zaten. Ama steroid de çok pahalı. Steroidi düzenli olarak kullanabilen erkek zaten zengindir. Dolayısıyla...
Valla ben kaslı arkadaşları takdir ediyorum. Adam benim gibi Nutella falan yemiyor yani, yanından bile geçmiyor. Bir de egosu var diyorlar bu adam. Hadi bu adam vücut yapmış, kas yapmış, egosu var. Lan Kezban, sende ne var da neyin egosu var?
Sen kaslı erkek seversin ama cenazene göbekli erkekler gelir.
Kaslı erkekler tabii ki de iyi oluyor ama onların egoları kaslarından daha fazla olduğu için hoşuma gitmiyor. Her yerde kaslarıyla ortaya çıkmaya çalışıyorlar genelde. Yani bu yüzden hoş değil.
Bence bazı erkekler kas terimini çok yanlış anlamışlar. Kas bırakacağız diye gerçekten çok garip hallere girenler var. Ama onun dışında eğer kas bırakmasını biliyorsan, kullanabileceksen gerçekten bırak abi. Çok yakışıyor.
<clears throat> Başlık kaslı erkeklerde. Ha, evet. Buradayım, buradayım, buradayım. <clears throat> Bana sadece biçimli geliyorlar. <laughs> Yani yoksa sıradanlar.